Merhaba arkadaşlar, FENBİL Akademi'ye hoş geldiniz. Basınç ünitesine devam ediyoruz ve şimdiki konumuz sıvı basıncı. Arkadaşlar sıvılar hem ağırlıklarından dolayı hem de akışkan olduklarından dolayı içinde bulundukları kabın temas ettikleri tüm yüzeylere basınç uygularlar. Sıvı basıncından sıvı içinde bulunan tüm cisimler etkilenir. Arkadaşlar sıvı basıncı sıvının hem derinliğine hem de sıvının yoğunluğuna bağlıdır. O zaman sıvı basıncının derinlik ilişkisine bakalım. Sıvı basıncı sıvının derinliği ile doğru orantılıdır. Yani sıvının derinliği arttıkça sıvı basıncı da artacaktır. O zaman şekle baktığımızda bakın 3 numaralı nokta en derinde olduğundan dolayı 3 numaralı noktadan en uzağa su fışkırır. O zaman 3'teki basınç en fazla, daha sonra 2, en küçük basıncı ise 1 numaralı noktada olacaktır. Arkadaşlar uyarımız var. Bakın derinliğe bağlı olduğunu söyledik ama sıvının yoğunluğu sabit kalmak şartıyla derinlik artarsa sıvı basıncı artacaktır. Diğer bir bağlı olduğu özellik de yoğunluktu. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuyla da doğru orantılı. Yani sıvının yoğunluğu arttıkça sıvının basıncı da artacaktır. Şimdi şekle baktığımızda su ve zeytinyağı var. Suyun yoğunluğu daha büyüktü. O zaman sudaki basınç ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. O zaman 1 numaralı kapta bulunan suyun basıncı 2 numaralı kapta bulunan zeytinyağının basıncından büyüktür. Evet, yine bir uyarımız var. Sıvının derinlikleri, bakın sıvının derinlikleri sabit olmak şartıyla yoğunluk artarsa sıvı basıncı da artar. O zaman etkinlik yapalım. Kaptaki özdeş musluklar aynı anda açıldığında suların ulaştıkları mesafeler şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi bakalım arkadaşlar, zaten burada tek bir cins sıvı kullanılmış. O zaman yoğunluğa bakmayacağız. Neye bakacağız? Sadece derinliğine bakacağız. Yani en derinde olanın, derinliği büyük olanın sıvı basıncı fazla olacak. O zaman M noktasındaki sıvı basıncı en fazla, K noktasındaki sıvı basıncı da en az olacaktır. Evet, diğer bir etkinlik. Şekildeki su dolu kaptaki K, L, M ve N noktalarına etki eden sıvı basınçlarını karşılaştırınız. Şimdi bakalım, yine bakın derinliğe bakacağız. Burada zaten tek cins sıvı kullanılmış. Yoğunluk zaten bu kapta her yerde aynıdır. O zaman ne olacak? En derinde olanın basıncı en büyük olacak. Burada en derinde olan, derinliği en fazla olan hangisi? N noktası. O zaman N'de en fazla, K'da ise en küçük olacak. O zaman sıralama N büyüktür, M büyüktür, L büyüktür, K şeklinde olacaktır. Diğer bir etkinlik. Aşağıdaki kaplarda belirtilen yüksekliklerde ve yoğunlukta sıvılar bulunmaktadır. Buna göre sıvıların kabın tabanlarına uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın hepsinin üçünün de derinlikleri aynı ama yoğunlukları farklı. Biz sıvı basıncı hakkında ne biliyorduk? Ya derinliği büyük olanın basıncı büyük olacaktı ya da yoğunluğu büyük olanın basıncı büyük olacaktı. Burada derinlikleri aynıysa o zaman yoğunluğu büyük olanın basıncı büyük olacaktır. O zaman 3'teki basınç en büyük, 1'deki basınç da en küçük olacak.
Evet, notumuz var. Arkadaşlar sıvı basıncı sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Yoğunlukları ve derinlikleri verilen sıvıların basıncını derinlikle yoğunluğunu çarparak da bulabiliriz. Evet, şimdi bir etkinlik yapalım. Bakın burada kapların üçünde de yoğunluklar da farklı, derinlikler de farklı. Bakın hani özelliklerden biri eşit olsa diğerine bakarak kıyaslardık. Mesela derinlikler aynı olsaydı yoğunluğuna bakar sıralardık. Ya da yoğunlukları aynı olsaydı derinliğine bakıp sıralardık. Ama burada her iki özellik de birbirinden farklı. O zaman ne yapacaktık? Derinlikle yoğunluğunu çarpacağız. Şimdi birinci kaba baktığımızda bakın derinlik 3H, yoğunluk 2D. Çarptığımızda ne olur? 6HT olur. 2'ye baktığımızda o zaman 4H ile D'yi çarparsak 4HT. 3'e bakalım 2H ile 3D'yi çarptığımızda 6HT. Demek ki 1 ile 3'ün basınçları birbirine eşit ve bunlar 2'den büyük olacak. Evet, yoğunlukları ve derinlikleri birbirinden farklı verildiyse yoğunlukla derinliği çarparak sıvı basıncını da bulabiliriz. Aşağıda ağızları kapalı kaplar yarı yüksekliğine kadar su ile doldurulmuştur. Buna göre kaplar ters çevrildiğinde K, L ve M kaplarının tabanlarını etki eden sıvı basınçları nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar K'ya baktığımızda bakın üst taraf daha dar. Ben bunu ters çevirdiğimde dar olan kısım altta kalacaktır. O zaman alt taraf daraldığından dolayı su seviyesi artar. Su seviyesi arttığı için de K'daki basınç artacaktır. L'ye bakalım. Üst tarafta alt taraf aynı olduğu için herhangi bir basınç değişimi olmaz. M'ye bakın. M'de de üst taraf daha geniş. Ters çevirdiğimde o genişlik alt tarafta olacaktır. Şimdi alt taraf genişlerse su seviyesi ne olacaktır? Düşecektir. Ondan dolayı da sıvı basıncı azalacak. Evet, notumuz var. Şekildeki kaplarda eşit yükseklikte sıvılar bulunmaktadır. Bu sıvıların kap tabanlarındaki sıvı basınçları arasındaki ilişki. Şimdi bir bakalım. Bu kapların derinlikleri aynı. Yani su yükseklikleri aynı. Zaten hepsinde aynı cins sıvı kullanıldığından dolayı yoğunlukları da aynı. Yani hem derinliği hem de yoğunluğu aynıysa o zaman bu kaplardaki sıvı basınçları da aynı olacaktır. Evet, o zaman sıvı basıncı arkadaşlar derinlik ve yoğunluğa bağlı. Ama neye bağlı değil? Kabın şekline ya da sıvı miktarına bağlı değildir. Önemli olan burada derinlik ve yoğunluk. Evet, diğer bir etkinlik. Aşağıda belli bir yüksekliğe kadar su dolu kap ile deney yapan bir öğrenci kabı birinci konumdan ikinci konuma getiriyor. Deney yapan öğrenci deneyinde sıvı yüksekliğinin kabın tabanına yaptığı basıncı ölçmektedir. Öğrencinin yaptığı bu deneydeki değişkenleri bularak aşağıdaki boşlukları yazınız. Şimdi bakalım arkadaşlar, sabit tutulan yani her ikisi için de aynı olan değişmeyen birinci konumdan ikinci konuma getirdiğimde değişmeyen ne var? Sıvının cinsi değişmiyor değil mi? O zaman sıvının cinsi değişmiyorsa sıvının da yoğunluğu değişmez. O zaman sabit tutulan değer yoğunluk olacak. Bağımsız değişken ise yani konumu değiştirdiğimde değişen olacaktır. Bakın birinci konumda su yüksekliği daha kısa ama ikinci konumda ne olmuş? Su yüksekliği artmış. O zaman bağımsız değişken ne olacak? Sıvı yüksekliği olacak.
Bağımlı değişken de bağımsızdan kaynaklanan durum. Bağımsız değişken neydi? Sıvı yüksekliğiydi. Peki her ikisinde sıvı yüksekliğinin farklı olması neyi değiştirir? O da sıvı basıncını değiştirir. Birinci konumda su yüksekliği daha küçük olduğundan dolayı buradaki sıvı basıncı az. İkinci konumda su yüksekliği daha fazla olduğundan dolayı ikinci konumda sıvı basıncı daha fazladır. Evet, şimdi geçelim Pascal prensibine. Arkadaşlar sıvılar sıkıştırılamadığından ve akışkan olduklarından dolayı kapalı bir kapta bulunan sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletirler. İşte buna Pascal prensibi deniliyor. Evet, şimdi bununla alakalı bir etkinlik yapalım. Şekildeki su dolu kabın K noktasındaki sıvı basıncı 3 Pascal, L noktasındaki basınç 4 Pascal'dır. Pistonu kuvvet uygulanarak 2 Pascal'lık basınç oluşması sağlanılıyor. Buna göre son durumda K ve L noktalarında oluşan basınç kaç Pascal'dır? Şimdi bakın arkadaşlar, zaten K noktasında 3 Pascal var. Bir de 2 Pascal'lık ben itmişim. O zaman ne olacak? K noktasındaki basınç 5 Pascal'a çıkacaktır. L'ye bakalım. Zaten orada 4 var. Bir de 2 Pascal'lık biz ittirdiğimizden dolayı oradaki basınç da 6 Pascal'a çıkacaktır. Bakın uyarımız var. Buraya dikkat edin. Genelde sorularda şu şekilde çıkar. Noktalardaki basınç değişimlerini sorarlar. Her iki noktada da ikişer Pascal arttığından dolayı basınç değişimleri aynıdır. Tamam mı? Buraya lütfen dikkat edin. Sonuç olarak derinde olanın basıncı daha büyük oluyor. Ama sizin uyguladığınız basınç bu her noktada eşit miktarda artacak şekilde etki eder. Evet, not. Sıvıların basıncı iletme özelliği sayesinde küçük kuvvetten büyük kuvvet elde edilebilir. Yani sizin elinizin bir hareketiyle arabayı yükseklere kaldırabilirsiniz. Evet, sıvıların basıncı aynen ve her yöne iletmesi özelliğinden günlük hayatta birçok alanda faydalanılır. Neler varmış bakalım. Berber koltukları, hidrolik fren sistemi, direksiyon, damperli araçlar, itfaiye merdivenleri, krikolar, dişçi koltuğu, araç kaldırma lifleri, bileşik kaplar, su cendereleri. Evet, bunlar günlük hayatta birçok alanda kullanılan aletler ya da araçlar. Evet, etkinliklerle devam edelim. Aşağıda verilen durumlardan hangilerinde Pascal prensibinden yararlanılır? Evet, A'ya bakalım. Oto tamirhanelerinde arabaların kaldırılması. Evet, burada Pascal prensibi var. Uçan balonun gökyüzünün yükselmesi. Hayır, burada Pascal prensibi yok. Yani sıvıların basınç iletme özelliği burada yok. C'ye bakalım. Arabaların hidrolik fren sistemlerinde. Evet, burada var. D'ye bakalım. İtfaiye arabalarında merdivenlerde de var. Evet, güzel. Berber koltuklarının yükselip alçalmasında da var. Ama fotokopi makineleri çalışmasında Pascal prensibi yok.
Evet, diğer bir etkinlik. Şekilde verilen kap içinde yarı yüksekliğine kadar su doludur. Aşağıda yapılan işlemler sonucunda kap tabanındaki sıvı basıncının nasıl değiştiğini bulunuz. Evet, bakalım kaba su ilave edersek su yüksekliği artacağından dolayı sıvı basıncı artar. Kaptaki sıvının bir kısmını boşaltırsam su yüksekliği azalacağından dolayı sıvı basıncı azalır. Kaba su ile karışmayan zeytinyağı ilave edilirse o zaman ne olur bakın. Sıvı yüksekliği artacağından dolayı basınç artar. Kaba su ile karışabilen alkol ilave edersek yine de sonuçta su seviyesi artacağından dolayı, yani sıvı seviyesi artacağından dolayı sıvı basıncı artar. Kaba su içinde çözünen şeker ilave edilirse su seviyesi artar mı? Artar. O zaman basınç da artacaktır. Kaba suda batmayacak tahta parçası atılırsa su seviyesi artacağından dolayı yine sıvı basıncı artar. Kaba suda batacak bir bilye atılırsa ne olur? Sonuçta orada da su yüksekliği artacağından dolayı sıvı basıncı artacaktır. Diğer etkinlik. Aşağıdaki şekilde verilen kapta suyun tabanının yapmış olduğu sıvı basıncı 6 paskal'dır. Bu kaptaki sıvı aşağıdaki özdeş bölmelerden oluşan kaplara eşit miktarda paylaştırılıyor. Buna göre kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçları kaç paskal'dır? Şimdi arkadaşlar şekle baktığımızda 6, 12, 18, 24 bölme su var. Ve seçeneklerde 6 tane kap var. Şimdi 24 bölme suyu ben bu kapları o zaman her bir kaba 4'er bölme su olacak şekilde dağıtmam lazım. Zaten soruda kaplara eşit miktarda dağıtıldığından bahsediliyor. Ve burada ki bakın 24 bölme su var ama yükseklik ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6H. 6H'lık su yüksekliği 6 Pascal'sa her bir yükseklik 1 Pascal basınç yapar. Şimdi A'ya ben 4 bölme su koyarsam su seviyesi buraya kadar gelir. Ağzına kadar dolar o zaman. Bakın burada yükseklik 4H olduğundan dolayı sıvı basıncı da 4 Pascal olacaktır. Peki B'deki kaba 4 bölme su koyarsam yükseklik ne kadar çıkar? 2H'a kadar çıkar. O zaman buradaki basınç da 2 Pascal olacaktır. C'ye 4 bölme koyarsam o zaman bu da 3H'a kadar çıkar. 3H seviye çıktığından dolayı da basınç 3 Pascal olacaktır. D'ye bakalım, buraya 4 bölme koyarsam nereye kadar çıkar? 3H'a kadar çıkar. O zaman buradaki basınç da 3 Pascal olacak. E'ye bakalım. E'de ben 4 bölmelik su koyarsam su seviyesi 2'ye kadar çıkar. O zaman buradaki basınç da 2 Pascal olacak. F'ye bakalım. Şimdi buraya ben 4 bölme su koyarsam, şimdi 3 bölme koydum, direkt alt tarafı doldurdu. 4. bölme koyduğumda orada bakın yan yana 2 tane kutu olduğundan dolayı kutulardan biri dolup diğeri boş kalamaz. Su akışkan olduğundan dolayı o zaman üstteki, yani ikinci sıradaki iki tane kutuyu yarım yarım doldurur. Yani su yüksekliği 1,5 H olacaktır. Ondan dolayı buradaki basınç da 1,5 Pascal olacak.
Taban alanları birleştirilmiş farklı genişlik ve şekildeki kaplara bileşik kap denir. Şekildeki bileşik kabın bir ucundan sürahi ile kaba su dolduruluyor. Kollardaki sıvı seviyesi arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi arkadaşlar ne olacak? O zaman buradaki su seviyesi bütün kollarda eşit olması lazım. Değil mi? Çünkü aynı cins su kullanıyorsak hem yükseklikleri hem de yoğunlukları zaten aynı. O zaman sıvı basınçları da aynı olacaktır. Ondan dolayı tüm kollardaki su seviyeleri eşit olması gerekiyor. Evet, 12. etkinlik. Doğru yanlış etkinliğimiz var. Sıvılar ağırlıklarından dolayı konuldukları kabın tabanına kuvvet uygularlar. Evet, doğru. Sıvılar konuldukları kabın sadece taban yüzeyinde basınç oluştururlar demiş arkadaşlar. Yanlış. Temas ettiği tüm noktada basınç oluştururlar. Sıvıların basıncı sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır. Evet, doğru. Derinlik artarsa sıvı basıncı da artar. Sıvıların basıncı sıvının yoğunluğuyla ters orantılıdır demiş. Hayır, yanlış. Doğru orantılı olacaktı. Kapalı bir kaptaki sıvıya uygulanan basınç bu sıvının her noktasına ve kabın iç yüzeyinin her noktasına dik olarak aynen iletilir. Bu ilke Pascal prensibi olarak adlandırılır. Evet, doğru. Çünkü Pascal prensibinde ne vardı? Sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her yöne aynı büyüklükte iletirlerdi. F'ye bakalım. Sıvının içinde bulunduğu kabın iç yüzeyinde temas ettiği her nokta uyguladığı basınç aynıdır demiş. Yanlış. Çünkü derinlik arttıkça sıvı basıncı artar olacaktı. Sıvı basıncı sıvının yüksekliği değişmediği sürece kabın taban yüzey alanına bağlı değildir. Evet, doğru. Sıvı basıncı neye bağlı? Derinlik ve yoğunluğa bağlı. Derinlik ve yoğunluk değişmiyorsa kap istediği kadar değişsin. Ama yoğunluk ve derinlik değişmediği için sıvı basıncı değişmez. Sıvı basıncından sıvı içinde bulunan cisimler etkilenmez demiş. Yanlış, etkilenir. Denizde derinlere doğru daldıkça vücudumuza gelen etkinin artması sıvı basıncının artmasından kaynaklanır. Doğru, çünkü derinlik daha da derine indikçe derinlik arttığında sıvı basıncı da artıyordu. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu notları, bir önceki derslerin notlarını açıklamalar kısmından PDF olarak indirebilirsiniz. Sonraki derse görüşmek üzere.